Merhabalar, yeni bir vlogla karşınızdayım. Bugün günlerden cumartesi ve Mina ile birlikte Yangju'ya gidiyoruz. Orada bir Kore festivali var. Hanboklarını giyecekler, Kore geleneksel kıyafetlerini ve gösteri yapacaklar. Biz de uzun zamandır böyle bir şeye gitmek istiyorduk aslında. Ama hep ya bilet bulamadık ya tarihini kaçırdık. İşte bu Yangju'da olanı bayağı şey, e, tam bugüne denk geldi ve güzel oldu. Ayın dördü, beşi ve altısındaymış. Bugün beşi. Altısı son günü. Cum- Pazar günleri biraz işimiz gücümüz olduğu için pazar gününü tercih etmedik. Bu arada çocuk parkından geçiyoruz giderken de aşırı gürültülü olabilir. Şimdi gitmeden önce bir bakkala uğrayacağım. Arkadaşıma bizim şu damak çikolatalar var ya, onlardan geldi Kore'ye. O da bulamamış. O yüzden ona almak istiyorum. İki tane, üç tane. <laughs> Yarın da tırnak randevum var. Oradaki e, nail artiste de bir tane almak istiyorum. Öyle. İlk önce çikolata alacağız. Oradan da şeye geçeceğiz. Metroya geçeceğiz. Olamaz. Bakkaldaki bütün şeyleri satmışlar.
말하는 모자.
Bütün çikolataları satmış. Damak çikolatalarını hiç kalmamış. Çok üzüldüm şu anda. Arkadaşıma da hediye edecektim. Neyse artık. O yüzden Mina'yı bir şeyler alıp gideceğiz. Bakayım bu ne?
엄마가 좋아하는 말하는 모자.
Aa, Harry Potter'daki şey.
해리포터에서 나온 이게 뭐야?
Konuşan şapka. Ha, bu. Hava tahminimizden daha sıcak. Bayağı sıcak hem de. Üzerimizdeki ceketler falan fazlalık gelmeye başladı. Geçen bu yoldan geçmiştim geçenki vlogda. Tekrar buradayım. O gösterdiğim okulda şu karşı taraf. İlerisinde şey var. Şehirler, şehir içi metro var. Minik bir metro. Onunla şehirler arası metroya bineceğiz. Aslında gideceğimiz yer yakın ama otobüsle veya taksiyle uğraşmak istemedim.
난 이거 너무 먹고 싶은데.
Mina çünkü araca binince kusuyor. Şimdi metro durağındayız Minoş'umla birlikte. Anne öpücük. Ee, birazcık geç kalacağız. Yani normalde ben tam dörtte falan varırız diye düşünmüştüm ama biraz yavaş hareket ettiğimiz için saat dört buçuk gibi falan varacağız. Bak çöp kutusu şurada.
Güzel miydi? <laughs> Az önce bir çikolata yedi de. Neyse şimdi diğer metroyu bekliyoruz. Az önce bir tane yaşlı dede geldi. Şey sordu. Saat kaç dedi. Saat dört dedim. Kulağı pek işitmiyor. Şey dedi işte bu senin kızın mı dedi, böyle işaret ediyor ikimizi. Ben de yaptım. <laughs> Dedi ki bir tane mi doğurdun? Evet dedim. Diyor ki şeyimiz bitiyor diyor. Neslimiz tükeniyor. Biraz daha çocuk yapın dedim. Yok ben almayayım, ben istemem. <laughs> Ay. Peki bunun keyifçiliği? Mina'nın keyifçiliğine bakın arkadaşlar. Mina, Mina. Bir de böyle yap. Neden Tuna'ya Kızılçinli arası var. Düştük kara sevdaya, loy loy gönül güzel yarası var.
깨져 번져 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 번져.
Şimdi arkadaşımın arabasıyla geldik ama gittiğimiz yerde park edecek yer yoktu.
뭐야, 어디로 가라고?
O yüzden bizi başka bir park yerine yönlendirdiler. Tarla. Allah. Burası da. Şimdi buraya park edip oradan geçeceğiz. Aşırı kalabalık sanırım. Yani öyle bir hissiyat aldım. Bakın demiştim size tarla diye. Ay. <laughs> Böyle bir etkinlik arkadaşlar. Kore'nin eski oyunlarını filan gösteriyorlar. Böyle şu karşı tarafta geleneksel kıyafet giyebileceğiniz bir yer var. Ay, bunlar ne bilmiyorum. Oyunlar filan da var.
모든 분들이 무대 앞으로 도착을 했습니다. 네, 퍼레이드를 해주신 모든 분들께 다시 한번 큰 박수 보내주시기 바랍니다.
붙여볼래요?
Bu savaş tarihini e, anlatan böyle bir pop-up kartı.
끼워주세요. 씨는 끼울 수 있으니까 쓰고 있어, 뭔가를. 쓰고 있어. 맞아요. 세 번째 거 뭐죠?
Ve kurabiyeden ev yapma setleri de var. Yan tarafta da tarot vardı. Paso? Taro. O 저쪽에. <laughs>
멋지게 화실을 당겨주고 계시는데요. 기념사진 촬영하겠습니다.
Vay. Fotoğraf çizdirme de varmış. <laughs>
기념사진 촬영 하나,
Bak bak. Burada da fal bakıyorlar. Vay, inanılmaz. <laughs> Vay, bunlar da mum yapımı. Çok güzelmiş, çok tatlı görünüyorlar. Candle 만들기. Aa, burada takı,
네, 화살촉을 살짝 당겨서 사십오 도 방향 오른쪽으로 외삼분 방향으로 서주시면 감사하겠습니다.
dövme. 한복 입고 싶어? Şimdi Mina hanbok giymek istediği için sıra bekliyoruz. Burada hanboklar var. Herkes giymiş.
앞쪽에 계신
Büyük küçük demeden giyiyorlar. Ben giymek istemedim ama Mina giymek istedi. O yüzden Mina'ya giydireceğiz. Burada isim yazdırıyorsunuz. Sıraya giriyorsunuz.
걸어가 주시고요.
Sıraya giriyorsunuz ve eşyaları aldıktan sonra yan tarafta da giyiniyorsunuz. Mina artık hanbok'unu seçiyor.
얘는 좀 길 것 같은데 애기한테.
만세! 팔만세!
아우, 이쁘게 생겼어. 정면에 잠깐만, 우리 애기 입을 만한 게 하나.
아, 예쁘다. 위에 거도 입어야지.
어떤 게 좋은 것 같아? 그치?
<laughs>
들어놓으세요. 팔. 네.
와, 예쁘다.
그러니까 어쩔 수가 없습니다.
팔이 좀 크다.
제가 똑바로 해드리겠습니다, 스님.
<laughs> Ay, ay. <laughs> Tam Kore filmlerinden. <laughs> Bakın. Burada eski binalar filan hala korunuyor. Bunlar bayağı iki yüz üç yüz yıllık yerler. Şimdi Kore'nin mehteranı geldi. Şöyle göstereyim size. 와, 신기하다.
Şimdi Mina'ya şöyle bir waffle almaya geldik. Böyle görünüyor. Waffle.
카카오뱅크 칠천 원 입금되었습니다. 감사합니다.
Hmm. 소스. 와우. 맛있게 생겼다. 와우. 와.
민나가 할 수 있어?
보여줘봐.
아내가 여러 해 동안에 아담의 대박놀이판을 썩 나왔더니 아내가 휘청휘청하고 아 어깨가 으쓱으쓱으쓱하고 아주 사대 육신이 노골노골노골한 것이 아 이거 안 되겠다. 응? 이런 예, 아유 이거 이거 마라 이놈아. 아이고 이거 마라 이놈아. 아이 이게 마라 이놈아.
Şimdi Kore'nin geleneksel halk oyunlarını izliyoruz. Ee, <laughs> bizim halkalı şeker gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Veya işte halaylarımız gibi filan. Böyle Hacivat ve Karagöz gibi de düşünebilirsiniz az önce izlediğimiz şeyi. <laughs> Dikkatini dağıtma. <laughs> Biraz ee, farklı. Yani ne diyeceğimi pek bilemiyorum. Biraz farklı.
대박이네 몰랐네. 아하, 내가 돈 버는 놈아. 아하, 아이고 이놈아 이놈이야. 몰라.
놈이야? 무슨 놈?
아 여태 같이 놀고서도 몰라.
아, 정말 몰라. 이, 아, 이런, 하, 하, 안 되겠어.
몰라?
Az önce gösteriden çıktık. Hava soğudu. Mina da acıktığı için. Şimdi alt tarafı bir kez daha gezeceğiz. Lazer gösterisi varmış sanırım. O yüzden şimdi oraya doğru gidiyoruz. Bakalım ne var. Aa, ay da ışıklanmış. Çok güzel olmuş. <laughs> Çok keyifli ama çok soğuk. Burayı da böyle ışıklandırmışlar. Siz de arkasında poz verebiliyorsunuz. Burada da farklı etkinlikler var. Şuraya da yapay bir ay <laughs> koymuşlar. Oo. Çek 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 çek.
안 되는데요?
안 됐어?
네.
제대로 안 잡았나?
어. 어떻게
Oo. <laughs> Şimdi yemek yemeye geldik. Kavga ediyor gibi konuşuyorlar. Peynirli pizza sipariş ettik. Burada. Birazdan da şeyimiz gelecek. Kızarmış tavuk gelecek. Miraş'a. Bu sade kızarmış tavuk. Bu da acılı olanı, acı soslu olanı. Bunu Mina'ya aldık.
근데 왜 내 거는 뭐가 있어?
이건 Mina 거야. Gün sonu aktivitemizi yapmaya geldik. O da karaoke tabii ki. Ay, düzgün tut aşkım. Evet. 먼저 어떤 노래 불러볼래?
먼저, 아,
음. 난, 난 너무너무 좋았어. 그거?
난 그거요.
그거요? Seçmeye, bulmaya çalışıyoruz şu anda.
파도.
Gün sonunda eve geldik arkadaşlar. Saat dokuzu kaç geçiyor bilmiyorum. Ee, biraz işte Mina'nın söylediği şarkının üzerine biz de birkaç tane şarkı söyledik. Eğlenceli bir gün geçirdim. Uzun zaman sonra yaşadığım şehirden biraz uzaklaşmış oldum. İyi geldi. Hem de birazcık kültür vesaire <laughs> öğrenmiş olduk. O da iyi geldi. Ee, güzel bir gündü. Güzel bir gün oldu. Umarım siz de bu videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.